Merhaba, bugün Lola ve Loki'nin zaman zaman yaptığı ve bizi çok keyiflendiren bir hareketten bahsetmek istiyorum. Kuyruk titretme. Evet, siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Kediniz kuyruğunu dimdik diker ve hızla kuyruğunun ucunu titretmeye başlar. Peki bu ne anlama geliyor? Hazırsanız başlayalım. Sevgi gösterisi. Kuyruğunu dik tutup titretmesi özellikle sizin yanınızdayken veya sizi ilk gördüğünde oluyorsa bu sizi çok sevdiğinin bir göstergesidir. Kediler sevdikleri kişilere yaklaşırken dik kuyrukla gelir ve bazen heyecandan ucu titrer. Bu seni seviyorum, yanındayım demenin patili bir versiyonudur. Alan işaretleme. Eğer bu hareketi bir eşya kenarında ya da duvar gibi belirli bir noktada yapıyorsa bu da burası benim bölgem mesajı anlamına gelmektedir. Kuyruk titretmeye bazen minicik bir idrar püskürtme de eşlik edebilir. Buna pseudo püskürtme de deniyor. Yani görünürde idrar yok ama hareket aynı. Bu da yine bir bölge işaretlemenin bir diğer yoludur. Aşırı heyecan ve uyarılma hali. Bazen kediler çok heyecanlandığında ya da bir şeye çok odaklandığında da kuyruklarını titretir. Özellikle oyun sırasında veya mama vakti yaklaşırken bu hareketi görebilirsiniz. Bu tamamen enerjinin bir çeşit dışa vurumu gibidir. Aman dikkat! Eğer kuyruk titretme sürekli hale gelmişse ve beraberinde huzursuzluk, aşırı temizlik davranışı, idrar sorunları gibi belirtiler varsa bu bir sağlık probleminin işareti de olabilir. Her zaman olduğu gibi değişen davranışları dikkatle izlemek önemlidir. Gerekirse bir veterinere danışmanızda fayda olabilir. Sonuç olarak kuyruk titretme kedinizin beden dilindeki en ilginç sinyallerinden birisidir. Lola ve Loki bu hareketi genellikle bizi gördüklerinde veya biz mama kaplarını doldururken yapıyorlar. Yani bu davranış çoğu zaman sevgi ve heyecan dolu bir mesaj. Peki sizin kediniz bu hareketi hangi durumlarda yapıyor? Yorumlarda belirtin lütfen. Merak ettiğiniz başka kedice davranışlar varsa eğer yorumlarda belirtin lütfen, onları da konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar patiyle kalın.